Merhaba arkadaşlar. Carpe Diem Van'dasınız. Bizim karavanımızdasınız. Ben Zeynep Yıldız. Size uzun zamandan beri çekmek istediğimiz ama çekemediğimiz videolarımız vardı. Yaptıklarımızı sizinle paylaşalım istedik. Bu akşam duvar kağıdı yaptık kocamla. Kocam, göstermek ister misin? Anlat bebeğim.
Evet, usulen lambamızı taktık.
Evet.
Evet, bayağıdan beri video atamıyorduk çünkü eşim rahatsızdı biraz. İşte video ben tek başıma çalıştım filan. Bu akşam duvar kağıdımızı kapladık. Buranın ahşap pütürlü bir dokusu vardı. Onu yok etmek için şöyle bir duvar kağıdı yaptık. Hem daha böyle aydınlık olsun, içerisini ferahlatsın. Zaten birçok şeyi açık renk beyazdan yapmaya çalıştık. Şimdi bunun etrafına bir çerçeve döneceğiz. Burayı biz çünkü zaten eğri büğrü kestik. Bir de bu kapının mukavemeti biraz zayıf. Onu güçlendireceğiz. Şöyle gri bir çerçeve döneceğiz. Yani şu anlık değil ama belki değiştiririz yakışmazsa.
Evet.
Bir de şu kenarlara çerçeve döneceğiz. Kenarları da oldu zaten. Bunun içini de yaptık. Şöyle nasıl açacağız?
Esnemesin. Şu alttan açabiliyoruz. Şuradan parmak sokmak için. Ben az önce makasla açmıştım.
Ben tutayım.
Evet sen.
Ben orada. Şimdi bu ışığımızı koyduk. Bunu usulen şimdi video çekiyoruz diye koyduk. Normalde tam yapıştıracağız.
Bak kağıtları dışarıya pırtlattı, gördün mü?
Bitince böyle görünecek. Nasıl oldu?
Şunları.
Ha. Buraya bir ışık tutar mısın yavrum?
Tabii ki bebeğim. Hop tuttum.
Hı. Şimdi burayı şu anda etiketi üzerinde daha çıkartmadık. Burayı kapladık. Altı zaten bunu koymuştuk. Burası banyo oldu. Aynı şekilde bu kapının arkasını da kaplayacağız. Burada hala bir ahşap var. Yani suya daha dayanıklı olur diye. Bu tabelacılarda kullanılan malzeme bu. Burada bir penceremiz var. Sürgülü, açılır kapanır. Yukarıda daha ışığımızı bağlamadık. Ne bağlayacağımız belli değil. Şuraya bir su tesisatı yaptık. Hem bizim tuvaletimiz kaset tipi. Tabii onlarda şey olmuyor. Taharet musluğu olmuyor. Buraya bir tanesine taharet musluğu koyduk. Bir tanesine de normal işte çeşmede kullanacağımız şey bıraktık.
Yaptığın icadı göster lütfen.
Ne icadı?
Lavabo.
Ha. <laughs> Yok canım, ben icat etmedim. Zaten kullanılıyordu.
Olsun.
Tabii ufak mutfağımız olduğu için bildiğin Tahtakale'den şey aldık. Böyle bir evye, minyon evye aldık. Bunun bir tanesini içeriye kullanacağız. Bir tanesini de ha şöyle. Görünüyor mu ki ışık?
Dur.
Hı. Şuraya bir lavabo yapacağız. Altına bir dolap yapacağız. Bu sanki biraz daha ufalsaymış daha mı iyiymiş acaba? <laughs> Neyse.
Olsun, geniş geniş yüzümüzü yıkayacağız, elimizi yıkayacağız. Buraya da bunun aynısından aldık.
Aynısından. <laughs>
Aynı büyüklükte. Biraz adaletsiz oldu. Burada mutfak burası, içerisi lavabo. Buna biraz daha küçük yapabilirmişiz. Neyse.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. 20 liraydı fiyatı üstünde.
Evet.
Biz çok uygun bulduk. Hemen aldık.
Evet. Şimdi bunu da aynı şekilde deleceğiz. Aynı böyle sifonunu takacağız. Buraya delip bunu koyacağız. Buraya da bir tane ikili ocak aldık.
Aldık arkadaşlar.
Üstü bunun üstüne koyacağız. Buraya da bir tane tezgah, ilave tezgah yapacağız. Böyle açıldığı zaman işte burada da çalışılabilir işte bir şeyler doğrayıp kesip biçmek için. Burası da leş gibi.
Şuraya böyle açılıp kapanır bir tezgah yapacak kocam bana.
Oraya da çekiyoruz. Hı. Buraya bir dolap yaptık.
İçinde kirli bardaklar var. Aç bakayım.
Olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
<laughs> Arkadaşlar oluyor mu acaba diye kirli bardaklarımızı da koyduk.
Heh. Heh.
Oluyormuş. <laughs>
Oluyor oluyor. Burada bu var.
Evet.
Tabii hepsi leş gibi temizlenecek.
Tabii ki.
Buraya derin bir çekmece yaptık. Bu çekmece altı da sunta bunun, hani şey olsun diye. İçine koyacağımız şey aşağıya çökertmesin diye.
Evet, tencere koyacağız çünkü.
Derin, büyük göz yaptık. Aynı büyüklükte hemen altına bir tane daha yaptık. Bu da aynı şekilde derin,
Bakın arkadaşlar bayağı derin.
sağlam, bayağı yani istediğin kadar yük koy yani. Kasa gibi bir şey oldu. Bunun kilidini daha yapamadık. Şuraya küçük tüpümüz gelecek.
Eğilmem lazım.
Burada tutkalımız var. Az önceki duvar kağıtları.
Evet.
Buraya tesisatını çektik. Pis su tesisatını da çektik. Onların borularını şuradan şöyle döndürdük. Bunların üstünü örteceğiz tabii. Bir kapatacağız onların üstünü. Şu anlık açık.
Şuradan şöyle bu tesisat yatağın altından.
Bunun altından banyonun altına gidiyor. Orada bir T'den dağılıyor.
Evet.
Buradan arkaya. Bizim
Buradan aşağıdan yürüttü onu kocam.
neyse oradan gözükmüyor.
Aşağıdan yürüttü.
Şuradan bu dolabın içinde kalacak zaten. Bunun üstünü daha kapatmadık. Kapatacağız.
Evet.
Buradan boruyla bagaja çıktı. Bagajdan da işte pis su tankına gidecek. Sonra oradan temiz sudan da şu beyaz boruyu bağlantısını yapacağız. Şeyle.
Evet. Bu arada biz bir tek buradaki kasamızın üstünü açık bıraktık. Eşyaları dolduruyoruz sürekli oraya çünkü halihazırda işimiz bitmediği için.
Evet. Buraları kapattık zaten.
Buraları kasasını yaptık.
Evet.
Evet.
Buraya.
Bakın arkadaşlar ne kadar tatlı kasalarımız var.
Bayağı büyük dolap oldu yani.
Evet.
Bunların içine herhangi bir şey gelmeyecek. Bir tek şuraya bir akümüz gelecek. Ki akümüz bizim şu bölgeye sığar.
Evet.
Buradan da yukarıya çıkacak. Buradaki işte bu kablolara işte anahtarlarını koyacağız. Güneş panellerinin bağlantısını yapacağız. İşte sigortalar falan burada olacak. Yani kontrolümüz burada olacak. Bunu da şimdi usulen, yani şimdi videoda göstermelik olarak taktık.
Evet.
Bunu böyle de iplik gibi buraya yapıştıracağız.
Tabii tabii.
Bu nereye yapıştırılıyor acaba ya? Çift bant tutmaz bunu. Silikonladır.
Bilmiyoruz. Bunu neyle yapıştıracağız bilmiyoruz. Bulacağız.
Bu silikonla, yani sıcak silikon değil soğuk silikonla.
Sen onu halledersin bebeğim, bulursun.
Artık çözeceğiz. Olmadı Japon'la yapıştırırız.
Japon da olur. Ben evdekini Japon'a yapıştırmıştım.
Olabilir.
Olur bence.
Benim şeylerim var ya, tırnak yapışkanlarım. Onun da olur.
İşte aynı o Japon işte.
Evet.
Bunları yapıştırırız böyle lokum gibi olur. Evet. Buraya da bir tane dolap yapmıştık. Zaten bunu gösterdik mi biz?
Göstermedik. Arkadaşlar buraya dolap yaptık biz.
Evet. Açamıyorum şeyden. Lamba yüzünden.
Lamba yüzünden.
Buraya ufak.
Lambayı şimdilik indirebiliriz bebeğim. Zaten gösterdik. Usulen koymuştuk. Dolabımızı da gösterelim ne olursun. Biz bunu usulen koyduk zaten.
Hı.
Evet. Dolabımız.
Böyle bir dolap yaptık. Bayağı sağlam oldu ama.
Evet.
Taş gibi oldu yani.
Bu dolabımıza.
Buraya işte tişört filan. Şu buraya biz yalıtım malzemesi koymuştuk.
Evet.
Sonra saçma bulduk. Kapattık.
Evet. Onlar zaten hepsini biliyorsunuz.
Buraya biz bir şeyle kaplayacağız tekrar. Pis görüntü olmasın diye, hiç temiz dursun diye. Buraya da işte atletti, işte tişörttü.
Böyle bir dolap yaptık.
Hani hemen elinin altında olabilecek şeyleri takacağız. Böyle kapağı şeyli bunun. Normal dolaplarda kullanılan böyle tık tık açılıyor. Tabii sonra biz bunlara bebek kilidi mi artık koyarız? Herhangi bir şeyle tekrar kilitlememiz lazım.
Evet.
Çünkü hem şeylerde istiyorlar. Muayeneden geçerken istiyorlar. Hem de güvenlik için. Zaten şu şeyi yatık yaptık. Bak buradan bakınca belli. Bak şöyle çekelim. Bak böyle bu şekilde geriye doğru yatık yaptık bu üst tarafı. Bunu yapmamızın sebebi bunu biraz yatırdık.
Şöyle yaptık. Şöyle yaptık.
Bunu yapmamızın sebebi işte içine zaten bardakları da oyuntulu bir şey yapacağız. Bunlar hazır da satılıyormuş galiba, ondan bulabilirsek. Bardaklar böyle başıboş gezmesin diye onları oyuntulu bir şeyin içine koyacağız. Bir de üstte bir rafımız var, altta bir rafımız var. Şu kadar da bir mesafemiz var. Bu işte ocak koyacağız ya buraya. Ondan sonra böyle. Ön koltuğumuzu da söktük yerinden. Şu an ön koltuk gece çekim yaptığımız için biraz karanlık görünüyor. Ön koltuk şu an yerinde yok. Oraya da evde duruyor şu an koltuk. Ben onun derilerini falan çok pisti. Hatta bunlar hala pis. Leş gibi. Yani bunları da kaplayacağız aynı şekilde. Onu ben yukarıda kapladım. Alt süngerini falan yeni orijinal sünger buldum. Onu da yaptık. O hazır. Sadece montajı yapılacak. Bunların da kılıflarını dikeceğiz. Kaplayacağız. Ondan sonra işimiz bir tek şey. Eşim şey yaptı. Zeynep.
Evet. Söyle söyle lütfen.
Buranın minderini yaptı. Minderini o pırtık süngerlerden yaptık böyle dolgu dolgu. Aynı şekilde buraya da yaptık. Burasını biz öyle yapacağız. Normal her zamanki kullanılan o kalıp süngerden değil de. Telefon çaldı. Buraya da normal sünger döşeyeceğiz. Bu süngerin üzerine de sırf sünger yapmayacağız. Süngerin üzerine böyle elyaflı bir şey daha koyacağız ki yani rahat olsun, yatan kişi de rahat etsin diye. Çünkü sünger bir zaman sonra eziliyor. Ezilince Tahtaya değiyorsun yani. Evet, işte bu kadar.
Evet. Ben şimdi videoya eklemek için fotoğraflarını da çekerim bu minderlerimizi.
Aha.
Çünkü onlar evdeler. Dikim işlemim olduğu için.
Minderleri bir de içeride koltuğumuz var. Onu da fotoğraflarını çekersin. Koltuğun bitmiş halini.
Evet. Evet çek. Gerçi koltuğun bitmiş halini mini klip halinde paylaşmıştım ben.
Olsun, hazır koymuşken onu da koyalım.
Olsun, onları da bu videoya ekleriz fotoğraf olarak.
Buralar hala bu vaziyette. Buraya şimdi bu akşam şunu da göstereyim. Burada bunun bir kapağı var. Nerede? Ha, üzerine çekiç gelmiş. Her tarafta alet edevat var. Gördüğünüz gibi çok pis. Arkası da böyle bayağı pis.
Bizim pisliğimiz değil arkadaşlar. Onlar Zonguldak pisliği.
Ha, şimdi biz bunları ben çıkartacağım yukarıda banyoda bir güzel yıkayacağım. Sonra bunun alt tarafını artık beyaz mı gri mi boyarım. Bunu da buraya yapıştıracağız. Bu da aynı bildiğin şey kapağı gibi. Ne kapağı gibi?
Ne kapağı gibi?
Hani layloncuda satılan bidonlar olur ya, üzerine kapatırsın. Değil mi? Hiçbir özelliği olmayan bir kapak ama şöyle bir özelliği var bunun.
Evet. Böyle çeviriyorsun. Hop.
Şu an tozdan kirden bu gösteriyor mu bu şeyden?
Gösteriyor tabii ki.
Ha. Şimdi tozdan kirden çok zor çalışıyor ama şimdi yıkayınca o düzelir. Bunu böyle yaptığın zaman alttan bak böyle çıkıyor. Buradan hava giriyor.
Evet.
İstemediğin zamanda da böyle çevirip komple kapatıyorsun. Tabii şimdi bu dediğim gibi toz pis çok berbat olmuş.
Şimdi eve götüreceğiz onu, lavabonun altına sokacağız.
Ha, şimdi ben bunu fırçayla bir güzel yıkayacağım.
Güzelce temizleyeceğiz. Evet.
Ondan sonra bir güzel de şurasını boyayacağım. Sonra buraya cıp takacağız yerine. Nasıl takacağız? Buradan biraz tıraşlayacağız bunu. Çünkü şu kablo geçiyor ya şuradan.
Evet.
Buradan kablo. Bak pervaneyi söktüm ben.
Aa, arkadaşlar pervaneyi sökmüş.
Ha.
Ben de görmemiştim.
Ha, söktüm. Bir de bunun içine şey yapacağız biz. Daha önce de söylemiştik de yine söyleyelim. Bizim kız börtü böcek sinek korkusu olduğu için içeride hiç sinek böcek girmemesi lazım. Nasıl olacaksa bilmiyorum.
Evet.
Bunun içine bir tane de sineklik örtüsü koyacağız. Bu burada hem sineklikli kalacak, sabit sineklikli. Ondan sonra böyle olacak. Buraya da şey yapacağız. Ahşap çerçeve. Çıta döneceğiz buraya. Hem ev havası verecek, hem buranın mukavemetini arttıracak. Hem de buraya takacağımız işte perdenin kornişini filan onlara takacağız.
Evet.
Sabitleyeceğiz. Ama bilmiyorum, bizim içimize sindi yaptığımız iş. İnşallah güzel bir şeyler çıkar.
Şuradan komple bir göstermek isterim. Şuradan şöylece. Dur, önce mutfağımı göstereyim. Şöyle bir mutfağımı göstereyim.
Dolabın kapağını kapat. Bu kapak kapanmıyor.
Genel olarak. Evet, o kapağı.
Araba bayır aşağı. Şu an siz fark etmiyor olabilirsiniz ama araba şu an bayağı bayırda.
Evet. Araba bu arada tam şöyle duruyor şurada.
Aynen. Bayır.
Çünkü bizim burası garajımız. Normalde arabamızı koyduğumuz yerde.
Evet.
Arabamız dışarıda kaldı. Ağlıyor.
Garaj bizim bayır aşağı olduğu için arabanın ön tarafı aşağıda, burası yukarıda.
Evet.
Zaten düzlüğe indirdiğimizde belki de <laughs> bir bakacağız her şeyi yamuk yapmışız. Ama yapmayız çünkü şey olacak. Arabanın kendi şeylerinden referans alarak yaptık.
Evet.
Kendi çerçevelerinden, işte düzlüklerinden referans alarak yaptık. O yüzden düz olacak.
Şimdi şuradaki şu iğrenç krem rengi var ya, onu.
Şu kullandığımız plakayı hiç beğenmedik.
Evet, Fatih'im hiç beğenmedi onu.
Takarken çok fark edemedik biz onu. Baktık ki rengi böyle sarımtırak, silince çıkmıyor. Yani bunun rengi böyle krem rengi gibi.
Evet.
Biz şimdi bunu sökemeyeceğiz.
O yüzden şurada bir, evet.
Şurada bir plakamız var düzgün. O plakayı tam oradan şuraya kadar, şunun sıfırına kadar yenileyeceğiz. Şu üsttekini de çıkartacağız. O tam bunun sıfırına geliyor. Tam beyaz olacak, yani tertemiz olacak. Bu akşam gelirken şu duvar kağıdını aldım. Bunu kapladık. Aynı zamanda şu pervazlardan sordum Koçtaş'ta ama yoktu. Olmadığı için alamadık ki artık başka bir yerden bakacağız. Şeyde varmış, diğer şubede varmış, burada yok.
En mini, en tırt koç taşı bulduk biz.
Bakkal Koçtaş yani.
Aynen.
Bakkal tipi yani normal nalbur, ufak bir nalburun büyük halini düşün, Koçtaş.
Aynen. Sadece ismini vermiş ama hiçbir şey yok.
Öyle her şey yok. Laminat almaya gittik. Laminat yok dediler.
Numune laminatlar vardı. Sadece gösteriyor ama elimizde yok diyor.
Evet.
Evet, baştan şuradan gösterecektim. Hemen size şurayı göstermek isterim.
Dolap kapağı açılıyor.
Neler neler yapmışız. Neler neler.
<laughs>
<laughs> Neler neler. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Şu sunta buranın değil tabi.
Tabii tabii, orası camımız açık orada.
Bu o cam açık, orası şey, perde koyacağız oraya.
Dediğimiz gibi onu şu yerdeki o krem rengi suntanın önünü kapatacağız. Böyle duvar kağıtlarımızdan şöyle.
Yani mobilya işini neredeyse bitirdik gibi bir şey.
Evet.
Mobilya işi.
Şuranın delme işi var bir tek.
Evet, mobilya işi şuranın şu plakasını takacağız. Buraya kapak takacağız. Bir de bunun arasında bir bölme yapacağız. Mobilya işimiz bitiyor ondan sonra Allah'ın izniyle. Sonra işimiz kalıyor işte bu çerçeve işleri. Mesela buraların döneceğimiz çerçeveler.
Evet evet.
Şu lambayı şey yapacağız. <laughs> Çiviler atıyor. Ondan sonra burayı yapacağız. Sonra mobilya ile toz toprak işini, ha bir de şuraya şey yapacağız. Onu söyledim mi ben az önce?
Evet, buraya açılır kapanır.
Yani açılır kapılı ilave tezgah yapacağız şuraya.
Beyli beyli. Evet.
Burada bir demir olduğu için bu şeyin, kapının, havalı kapının bu kadar dar. Kaç santim burası? 35 santim filandır.
Yeter.
30-35 santim.
Yani bu tezgahı bayağı uzatacak şöyle.
Ha, şu alttan indirebildiğimiz kadar indireceğiz. Buradan buraya kadar açtım mı? Burada işte doğrama işi, bilmem ne işi.
Şahane bir tezgah boyu oluyor.
Ha, o zaman bayağı bir kullanışlı oluyor.
Hatırı sayılır bir tezgah.
Aynen.
Evet, tamamını göstertiyoruz ve kapatıyoruz.
Evet.
Reklamı geç. Reklamı geç. Sloganı alalım. Reklamı geç. <laughs>
Reklamı geç. Asıl işe dön. Bu arada içerisi, <laughs> dışarıda bugün kar yağıyordu. Dışarısı bayağı soğuk. Kaç derece bilmiyorum. 2 derece mi? 1 derece mi ne?
Benim bu şeyim vardı. Dükkanda kullandığım. Ne diyor? Petek işte.
Petek.
Elektrikli petek.
Evet.
Onu açtık ama burası bildiğin ev sıcaklığında şu an.
Evet. Yalıtımımız muazzam olmuş.
Yani kapımız da orada bir de açık yani. Sürekli elektrik kablosu geçtiği için o öndeki kapı açık olmasına rağmen burası şu an yatılır yani.
Aynen öyle. Muazzam bir yalıtım yapmışız. Çok güzel. İnşallah kışın sıcak tuttuğu gibi yazın da sıcaktan bizi koruyacak Allah'ım.
Evet, şimdi videoyu kapatalım.
İnşallah. Kapatalım.
Çok fazla uzatmayalım, sıkmayalım insanları.
Tamam.
Evet.
O zaman kapatalım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
O zaman.
<laughs> Görüşmek üzere. Yeni yeni işlerle tekrar yapabildiğimiz kadar çekim. Biz çok fazla ayrıntı veremiyoruz aslında ama yani yaparken çekemiyoruz. Yani yapıyoruz, yaptıktan sonra işte biz bunu yaptık diyoruz.
Çünkü arkadaşlar bir şeyi bitirmek için bir kere de yapıp bitirmiyoruz.
Yok.
Parça parça yaptığımız için.
Aynen. Hani bu mesela bu işi yaparken deniyorsun, yapıyorsun, deniyorsun, yapıyorsun. Hani buna video sığmaz. Ha belki hızlı çekim falan hani yapıyorlar ya, öyle bir şey olurdu. Arabanın çünkü her taraf eğri büğrü, oraya uyduruyorsun, buraya uyduruyorsun falan. Hani evde yaptığın gibi dolap yaptığın gibi değil. Burada bayağı bir işçilik yapman gerekiyor.
Evet.
O yüzden yapamıyoruz ama yaptığımız işleri işte şu şöyle yaptık, böyle yaptık filan falan yaptıkça gösteriyoruz.
Yaptıkça gösteriyoruz.
Yine de izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı akşamlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Ben artık kapanışımı değiştirdim. Paka paka.
<laughs>
<laughs>